Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte hemen Hello Neighbor'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Evet, devam dedim şöyle. Ne oluyor lan? Dur buraya geç. Lan. Bir dakika. Bir dakika, şöyle yapalım direkt. Heh, evet. <clears throat> Kaydetmeyi unutmuşum da. Bir şey olmaz. Bölüm ikiden başlayayım direkt. Heh. Burada kalmıştık. Şöyle. Kapıyı açın lan. Kapı kilitli. Ne oluyor lan? Lan sen kimsin? Açtı kapıyı galiba. Adamsın lan. Burada ne yapacağız? Aa, bebek var. Bebek alalım. Lan bize ne olmuş? Yırtık pırtık. Ana. Vay, Wilson bizi buraya mı kilitlemiş? Buradan gideceğiz herhalde, değil mi? Oha, nerelere girdim lan ben? Oradan gideceğiz herhalde. Ya. Hadi bakalım. Aynen buradan. Hop. Hop. Geçelim şuradan. Allah, gözümü aldı lan. Aa, lan Wilson evine ne yapmış? Neyse. Aa, burada bir şey var. Vana var. Ay, vana diyorum. Neydi lan bunun ismi, unuttum. Tekerlek. <laughs> Burada, burada. Bekle. Wilson. Ya hayır ya. Buraya çağıracaktım da yan taraftan gelir dedim. Ah be. Bir dakika. Ya. Bulamaz, bulamaz, bulamaz. Bulamaz.
Şu an ses dinliyorum. Diğer dolabı açtı lan. <laughs> Korktum. Dışarıya git. Hadi ya. Kamera koydu ya. Hop. Aldım bunu. Çok güzel. Hayır ya. Yakala beni, yakala. Heh, tamam. Yakaladı. Ama akşam da olmasaydı keşke. Neyse burayı açtık. Hop tamam. Aha bir şey oldu lan. Aha. Hop. Bir kutu lazım, kutu kutu. Kutu kutu pense elmayı yese. Hop. Hop şöyle. Tamam. Tamam, çok güzel. Hop şöyle yukarı çıkalım bakalım. Bu bana e, Wilson götüne girsin. Şuraya bırakalım. Hop. Hatta şurada senin götüne girsin. Of, tam götüne girmelik ha. Neyse. Aa şey var. Aa şey vardı, doğru, mezarlık vardı. Orayı kazarız. Allah! Ne oldu lan? Hop. Lan al artık. Al. Hop. Açıl susam açıl. Heh. Lan bir dakika.
Lan. Lan bir dakika lan. Şuradan gidebilir miyiz? Hayır. Aa, kaçtık lan. Bölüm iki bu kadar mıydı? Lan. Oğlum daha altı dakika olmuş lan. Bölüm ikiye geçtik. <laughs> Bye bye Wilson. Götüne girsin o sana bıraktıklarım. <laughs> Neyse hadi bakalım. Çok kısa sürdü lan iki bölümü iki. Ama bölüm üç. Hop. Al lan. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Ben giriyorum burada. Kapatın beni. Hayır, niye içine giremiyorum ya? Kapalı. Lan biz nereye taşınmışız? Buna bak, şuna bak. Ya kap kırılmıyor, kırılmıyor. Bırakın beni. Bu ne? Aha. Kapıyı vuruyorlar lan. Aha mektup. Al artık. Heh. Ben yanlışlıkla geçtim ya. Pardon. <laughs> Ha buraya geçmeyeyim dur. <clears throat> Eski evimize gidiyoruz lan. Eski evimize gidiyoruz vallahi. Niye eski eve gidiyoruz ya? Her şey orada başladı zaten. Neyse. <clears throat> Hop hadi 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 hadi. Oha Wilson evine ne olmuş? Kırılmış la. Tamam buraya geçelim artık. Wilson evi ne olmuş? Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Karanlık hayalet lan o. Şu lan. Öldürüyor mu bizi? Ne yapıyor lan? Kaç lan kaç. Kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç oğlum kaç. Boş ver sen onu. Telefon çalıyor. Durun daha yeni geldik daha. Bismillah. Hop. Al araba götüne girsin şu.
Daha yeni geldik la. Aa, bizim küçüklük fotoğrafımız. Ne oluyor lan? Bak o Wilson evinde yine bir şeyler var ya. Karanlık hayalet gel lan buraya. Götüne sokacağım her şeyi. Neredesin sen? Bak buralarda kesin. Götüne sokacağım o. Bunları senin götüne sokacağım. Ah. Böyle girecek işte böyle. Ah ah ah. Bekle sen bekle. Ka- Telefon çalıyor, dur bakalım. Bak yine de belirdi ya. Tam dediğim yerde. Bizimki de hayal gördüğünü sanıyor. Uyuma sakın. Hayır uyuma. Uyuma. Daha onun götüne sokacaklarım var. Uyuma. Hayır. <laughs> Hayır ya. Üf, uyudu bile. Ne oluyor lan? Lan Wilson evi geri gelmiş. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Biz ne ara evi koyduk oğlum? Biz uyumamış mıydık? Niye alınmıyor lan? Heh. Hop. Çöp var mı çöp? Hop şunu alalım da bir şey yaparız. Oha eve bak. Çüş, ne yaptın oğlum sen buraya? Neyse dur bakalım arkaya gidelim. Şurada sanki bir şey yapacaktık aynen. Nereye gitti o ya? Ha? Ya. Hop. Şunu. Ya nasıl ya? Hayır burada ne yapıyorsun oğlum sen? Korktum lan. Muz kabuğunu alalım bari onu atalım ya.
Heh, açtık. Hop. Allah! Kaç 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 kaç. Hop. Hiçbir şey görmüyorum. Dur ya, yakala beni ya. Ya da ölelim. Yakala beni, yakala. La yakala yakala. Heh. Diye çarpıldı adam ya. Heh. Şöyle ya. Hop. Aa, şu sandalyenin götüne sokacağım seni. Sandalyenin başı. Oh. Sen oraya git. Ya yok bir şey yok. Hadi. Hadi git. Dur, bir şey var mı şurada? Yok. Lan şurada bir şey var lan. Aa, orada bir şey var. Ama gidemiyoruz ki. Dur. Ne var da? Aa, o ne ya? O ne? Posta herhalde, bilmiyoruz ki. Hey! Korktum. Hop. Bir dakika hemen, tamam. Hop. Senin iyi. Ol. Ya ne hı, hadi ya geç. Ne kuruyorsun sen oraya tuzak? Ne ne? Ya ne amacı var? Dur ya, ben arkadan geçeceğim. Şuradan kutu alayım da. Kırarız. Hadi artık git. Takıldı mı lan o oraya? Git artık. Neyse, görmedi, tamam.
Hop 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 hop. Git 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 git. Tamam. Ne yapacağız burada? Buralar kapalı. Aşağıdan gidelim. Ha. Hop. Şurayı kıralım da ne olur ne olmaz. Hop. Ne yaptık şimdi? Tren çalıştı. Aa, tren çalıştı. Beni yukarı fırlatma lütfen. Lan yemin ederim yaptı lan. Helal olsun lan sana. Hop. Ne indi? Ha o. Tamam. Şemsiye de aldık. Hop. Aa, mıknatıs da burada. Ama sen böyle ses yapacaksan. Hı? Neyse dur ya, onu hallederiz. Heh, durdu tamam. Ne oldu lan? Kapalı burası. Açıl susam açıl. Aha anahtar. Lan anahtar anahtar. Anahtarı al. Lan anahtarı al anahtarı. Heh. Hop. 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 Şöyle atalım seni. Gel buraya. Kaç dakika olmuş lan? Oha, yirmi dakika olmuş. Hayır ya. Ne yapıyorsun? İniyor ya. Ya nasıl gördün? Hop tamam.
Hop tamam. Lan nasıl? Şunu açabilir miyim? Ya. Dur kutu atak ona ya. Hay Allah ya. Al seni şunu atak. Ha şöyle. Tamam. Aa, sarı anahtarı da burada kullanak. Hop bu da gitti. Burası kapalı tamam. Hop. Tamam. Ama şurada bir dur. Ha, buraya şeye getireceğiz küreyi. Tamam. Sen söyleyeyim, ben bir sonraki videoda bitiririm bunu. Yemin ederim bitiririm ben bunu. Ha, buradan kırmızı anahtarı alacağız. Bir dakika. Ben buranın bug'ını biliyorum. Şöyle ayakkabıyı alıyorsun tamam mı? İçine giriyorsun. Hop. Anahtar açıldı. Tak. Aldık. Bu kadar. Kırmızı anahtarı da aldık. Neredeyse bitirdik oyunu oğlum. <laughs> Burası kapalıymış. Ha lan ben şeyi bir an zannettim. Lan dur niye öyle yapıyorsun? Çık şuradan. Ha burada da levye var. Hop dur. Şunu koyalım aşağı ısınsın. Ay soğusun. <laughs> Tam tersi. Hop. Gelir mi lan şansa? Hadi sizin şansınıza. Açıl lan. Açıl lan. Lütfen lan. Açıl. Kimse niye tutturamıyor? Açıl. Lütfen açıl. Hadi lütfen. Ya kapandı. Neyse buraya sonra bakarız. Aha. Hadi. Hadi lan. Ama bu sefer diğeri gitti. Neyse. Hop.
Neyse bu video bu kadar olsun. Şöyle ee, neyse arkadaşlar video bu kadar. Hello Neighbor'ın üçüncü bölümüne geldik. Vallahi hızlı oldu vallahi. Kırmızı şeyi aldım. Ee, anahtarı aldım. Sonraki bölümde bitiririz. Şuraya gideceğim. İlk orayı bitireceğim. İkili zıplama çünkü önemli. Ondan sonra şu yeşil anahtarı yaparım görevini. En sona ne vardı? Market görevini yaparım. Biter ondan sonra. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.